Dünya yalan kardeşim, dünya yalan. Var mı yalan dünyada baki kalan? Mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen oyalan. Oyalanmak değil de nedir bu? Şu güneşin altında benim dedikleriniz bir gün size veda etmeyecek mi? Siz onlardan ayrılmayacak mısınız? Sizden önce gidenler ne götürdü? Baban giderken ne götürdü? Anan giderken ne götürdü? Akrabalarınız giderken ne götürdü? Babacığım seksen sene şu fani alemde evlatlarını kimseye muhtaç etmem adına gecesini gündüzüne kattı, çobanlık yaptı, dağdan dağa koştu, çöller geçti, dereler geçti ama babacığım son nefeste giderken ne dedi? Ben gidiyorum evladım. Bak dedi, elim boş gidiyorum. Sonra ben evlat olarak babamı uzatıverdim. Aldım elime makası, babamın üzerindekileri kesmeye başladım. Üzerindekileri yırttım. Üzerindekileri çöpe attım. Oğlum yapma dedi. Bunları bana çok mu görüyorsun, yapma dedi. Babam dedim, babam bırak üzerindekileri. Sana bir çift çorap bile yok dedim babam. Oğlum dedi, ne yapacaksın? Babam soyacağım dedim. Soydum. Sonra yıkadım. Sonra bir iki metre bez sardım. Oğlum bunun renklisi yok mu? Oğlum bunun cebi yok mu? Oğlum bunun dikişlisi yok mu? Yok be canım babam, yok. Allah'ın kurduğu köprü bu. Herkes bu köprüden geçecek. O zaman dönüp bana dedi ki, oğlum o zaman niçin bu kavgalar? Madem ki sonunda bir iki metre bez, peki bu feryat niye? Bu inlemek niye? Kim giderken ne götürmüş? Behlül Dane mezarlıkta uyuyor. Harun Reşit askerlerine emir vermiş. Gidin şu Behlül'ü bulun. Bana biraz nasihat etsin. Behlül Dane'yi buldular mezarlıkta uyuyor. Ya Behlül dediler. Harun seni çağırıyor. Halife seni istiyor.
Behlül Dane gözünü açar açmaz öyle bir feryat etti ki, bir densizler, bire kendini bilmezler, neden beni uyandırdınız, neden? Korkudan kaçtı askerler. Ve Harun Reşid'in karşısına çıkınca Behlül Dane, ya Behlül, bizim askerleri neden korkuttun? Neden kovdun onları yanından? Der ki be sultanım, şu senin askerlerin var ya, beni tahtımdan ettiler be. Ben güzel bir kraldım diyor. Ordularım vardı, benim devletim vardı, mülküm vardı. Efendi askerlerim, ordum vardı. Senin bu askerlerin beni tahtımdan ettiler. Deyince Harun Reşit, bire Behlül, bu nasıl devlet, bu nasıl krallık ki gözünü açınca kaybolup gitti. Diyor ki ey Harun, benim krallığım gözümü açınca kayboldu, senin krallığın da gözünü kaybo- kapatınca kaybolacak. Söyle diyor, Allah aşkına aramızda fark var mı diyor. Ben gözümü açınca hayat buldum. Sen gözünü kapatınca hesap başlayacak. Ey Harun diyor, hesap. Diyor ki ey Behlül, bana nasihat et. Diyor ki saray hayatını yaşayan sen şu mezardakileri görüyor musun? Mezardakileri görüp de ders almıyorsan sana kim nasihat etsin ki diyor. En büyük nasihat mezarlar değil mi? En büyük nasihat ölüm değil mi? Ama aldatırsa dünya sizi, kandırırsa dünya sizi, zerre kadar bunları düşünemezsiniz. Cuma saatidir. Bu saatte alışveriş haramdır. Yazmak, çizmek haramdır. Kimin umurunda? Kim düşünecek bunu? Sadece gelsin de nasıl gelirse gelsin. Dolsun da nasıl dolarsa dolsun. Unutmayın, bir gün sizin de gözünüz kapandığında, bizim de gözümüz kapandığında bu film bitmiş olacak. Dünya filmi bitmiş olacak. Ama burada kapı kapanmayacak. Yaptıkların hesabını Allah tek tek senden soracak. Gel bakalım gel. Dünya hayatı imtihandı. Dünya hayatı sadece bir deneme, bir sınav yeriydi. Ne yaptın? Dünya hayatı فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاتُ الدُّنْيَا. Aldatmasın dünya seni, kandırmasın dünya seni dedim. Kulum neden dinlemedin? Neden dinlemedin kulum? Sabahleyin evinden çıkarken Gökyüzünde bulut yok. Işıl ışıl güneş var. Ama elinizde şemsiyeniz var. Soruyorlar, bir adam bu güneşli havada şemsiyeyi neden aldın? Duymadın mı? Meteoroloji dedi ki, öğleden sonra fırtına ve şiddetli yağmur var. Yahu siz dokuz ay on günlük kafaların ne dediğine kulak verirsiniz de, ne dediğini önemsersiniz de, o kafayı da, kainatı da yoktan var eden Allah'ı neden dinlemezsiniz?